3 sezon üst üste şampiyonluk ve bu sevinci yaşayan bir takımınız var. Neler hissediyorsunuz?
İnanılmaz bir ortamdayız şu anda. Gerçekten tüylerim diken diken. Allah'a şükürler olsun. Hem bana hem Galatasaray taraftarına bu kadar güzel insanların olduğu bir takım seyrettiriyor. Ve onlarla gurur duyuyorum. Taraftarımızla gurur duyuyorum. Çok önemli bir sene geçirdik. Geçen sene aynı yine bu sahada değildik, sahada maç sonrası hedef 5 yıldız demiştim. Bu 5 yıldızı bugün tamamladık. Hedefimiz tabii ki önümüzdeki sene tekrar şampiyon olmak. Bu oyuncularla gurur duyuyorum. Camiamızla gurur duyuyorum. Hepsine hayırlı olsun, hayırlı olsun. Allah'a şükürler olsun.
Hocam, futbolculukta 4 sezon üst üste en büyük başarılarda siz varsınız. Teknik direktör olarak 3 sezon üst üste çok örneği olmayan bir durum nasıl? Sizde bireysel olarak nasıl bir duygu yaratıyor bu? Ve efsanesi oldunuz kulübün.
Çok önemli, evet. Oyuncu olarak 4 şampiyonluk yaşadım. Şimdi hedefimiz tekrar teknik direktör olarak 4 şampiyonluk yaşamak. Ama dediğim gibi muhteşem bir ortam var. İnanılmaz taraftarımız. Onlarla, oyuncularımızla gurur duyuyordur. Biz de onlarla birlikte olmaktan inanılmaz mutluyuz. Hepsine teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam, sağ olun.